Arkadaşlar selamlar. Bugün yine İstanbul'un nezih yerlerinden birindeyiz. Açık havada spor yaptıracağız yoldan geçen vatandaşlara. Aslında bugünkü temel amacımız kişileri spora teşvik etmek. Tabii bunun da bir karşılığı olacak. Para karşılığı olacak değil mi arkadaşlar? Kuruş kuruş. Keyifli bir video çekeceğiz.
on tane kart hazırladık. Yoldan çevirdiğimiz insanlara kart çektireceğiz. Bu kartlarda hareket yazıyor. Hareketlerin zorluk seviyelerine göre para vereceğiz. Çok güzel bir video geliyor arkadaşlar. Okan hocam söz sende.
Bu arada e, kanalımıza abone olmayı ve Instagram hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın.
Haydi bakalım başlayalım o zaman.
Haydi bakalım.
İster misin? Çok keyifli bir video olacak.
Teşekkür ederim ya. Ben sporu sadece ulaşım için kullanıyorum.
<laughs> Eyvallah, eyvallah.
Bisiklete biniyorum. Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Abi on tane egzersiz hareketimiz var. Biz egzersizleri sana söyleyeceğiz. Hangi, nasıl yapıldığını.
Kartlardan herhangi birisini çek çekiyorsun abi.
Bu doğrultuda egzersizin
Şey gibi, milli piyango gibi. Umarım kolay gelir. Bir hareket.
egzersizin zorluğuna göre de belirli bir ücretlendirme çıkaracağız ama tekrar sayına göre çıkaracağız bunu. Şimdi rastgele bir kağıt.
Abi süper.
Push up.
<laughs> Şınav.
Push up çekti arkadaşlar.
Şınav.
Çok iyi.
İsim neydi?
Emre.
Emre Bey push up çekecek.
Abi minimalini söyleyeyim mi sana? yirmi tane istiyorum senden.
Sen şimdi
yirmi.
Haydi bakalım.
sen şimdi biraz sessiz ol.
yirmi.
Evet. Evet, plank.
Hadi ya, plank çıktı ya.
Plank çekti arkadaşlar.
İnanamıyorum Hakan, nasıl verdin onu?
Daha önce bir rekorunuz var mıydı?
Kadınların kuvvete devamlı çok iyi ama.
Rekorum. İki saniye.
Kaç?
İki.
İki saniye.
iki saniye mi?
İki saniye mi? <laughs> Can hocam bence hak etti gerçekten. Gerçekten hak etti.
Hazal çok teşekkür ediyoruz.
Vay, gerçekten mi ya?
Şöyle yapayım.
Spor yapıyor musunuz bu arada?
Şöyle yapıyoruz. Hazal.
Şu uzun zamandır yapmıyorum.
Bak üç dakika
Ya?
Çok teşekkür ederim.
güzel bir rekor. Çok iyi. Çok çok iyi.
Gerçekten mi? Maskeyle zor oldu. Yani maskesiz belki daha iyi olurdu.
Çok iyi yaptınız.
Süpersin.
Bir de ısınmadan direkt girdiniz.
Çayını kahveni içerken bizi hatırla. Bir de kanalımıza abone olun lütfen.
Hangi kanal?
Fit Bears.
Fit Bears kanalı.
Fit Bears.
Evet,
Evet evet.
Beer?
Fit Ayılar.
Arkadaşlar,
Gerçekten.
YouTube'dan da
evet, evet,
<laughs>
Instagram'dan da bakabilirsin.
arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz.
Ederim tabii ki.
Telefonunuz
Ben
Süpersin.
yanınızdaysa telefonunuz
zaten daha ne yapayım yani?
Süpersiniz. İyiydi değil mi? otuz.
otuz tekrara otuz tekrara ne veriyorsun hocam?
otuz otuz ne ki?
Hamdi Bey. <laughs> Hamdi Bey, teklifiniz nedir Hamdi Bey?
Açık ya. otuz açık çek abi.
İki tekrar deneme amaçlı yapabilir miyiz bu arada?
Her tekrara bir T L hadi.
Hayır, o sizi de yönlendirir.
Her tekrara bir lira mı?
Bence yapmayın.
Hadi her tekrara bir.
Yorulurum
Dinlenirsiniz ama.
Nil Hanım her
belki sonra. <laughs>
Şöyle bir yana doğru açın.
tekrara bir lira.
Tamam, hadi bakalım.
Nil Hanım her tekrara bir lira. Hamdi Bey'den, Can hocamızdan teklif geldi.
Okey.
Hazır mısınız?
Yalnız bu Can hocamızın cebinden çıkacak.
Ne diyorsun?
Ha.
<laughs>
Tamam.
Biz normalde evet biz bu kadar bonkör değiliz.
Evet.
Can Hoca biraz bu harekette bonkör davrandı.
Audi'yi bırakacağız az sonra.
Tamam mı? Düzeltirsiniz hatalı yapar.
Audi varsa iki T L.
Okey.
Haydi bakalım.
Başlayayım mı?
Başlayabilirsin.
Evet. Bir, iki, kaldır dirsekleri. Üç, dokuz, yüz. Abi
Helal be.
Evet.
Değil.
sporculardan daha yapıyorsun.
Süpersin ya.
Helal be.
Vallahi
Süpersiniz.
Biz, bu videodan
çok çok iyi.
O zaman bir iki
sonra biz gidiyoruz
Müthiş.
stretching de verin hocam.
buradan.
Öldü, kollar tutmayacak.
Bak biz buradan gidiyoruz. Abi bir stretching yaptırıp ben parasını <laughs> parasını ayarlayacağım.
Bankamatiğe gidip geliyorum.
Tebrik ediyoruz. Gerçekten süperdi.
Abi bir stretching yaptırın.
Şey, kol kas mı ya?
Evet, omuz, omuz stretching'i yaptırın da.
Gayet iyi. Arkadaşımız Nil Hanım sporcu çıktı bu arada. Voleybolcuymuş kendisi.
Hayır, profesyonel değiliz. Yok.
Değil miyiz profesyonel?
Evet. Şirkette temsil. Ama pandemide her gün spor yaptım.
iki kilo yüz tekrar yaptı. Deneyebilirsiniz siz de evde.
Statik squat. Kaç dakika duracağım?
Evet, statik squat arkadaşlar doksan dereceye çömeliyor ve saniye olarak bekliyor. Evet. Fiyat olarak Hamdi Bey'e dönüyoruz yine. <laughs> Can hocamız, teklifiniz nedir? Bir dakikaya on kağıt. Bir dakikaya on lira.
İki dakikaya yirmi.
<laughs> Pazarlık yapıyor.
Nasıl? Nasıl?
Başladı. Biraz daha çöküyorsun.
Harika. Biraz daha çök.
Biraz daha çöküyorsun.
Biraz daha.
Evet.
Biraz daha.
Güzel.
Bir tık daha çökelim. Bir tık daha. Evet.
İşte bu.
Nefesini tutmuyorsun.
Çok iyi.
İşte bu.
otuz dakika mı?
Dayan.
Hayır.
Kaç?
T L olarak üç dakika yaptım.
Kaç? Üç dakika.
Minimum.
Tamam, tamam, tamam.
üç dakika yapabilirsin.
Üç dakika yaparsa yalnız bu kıza acımıyor musun sen hiç ya?
Ya yok, hiçbir şey olmaz.
Yani para için bu kıza acımıyor musun ya?
Yok, dönüşe bak, tersine gidecekler bu dönüşte.
Bekle, dayan, dayan.
Kaç oldu?
Evet, bisiklet.
Çok iyi. iki dakika olmak üzere.
Demeye başladı.
Üflesem yıkılacak gibi sanki hocam.
No.
Ümmühan süpersin.
Ne kadardı?
Çok iyi. bir elli dört.
Abi tebrik ediyorum.
iki dakika olmak üzere.
Şaka mı yapıyorsun?
Gerçekten tebrik ediyorum.
Biraz daha beklemen gerekiyor. ikiyi tamam.
Vallahi tebrik ediyorum.
bir dakika elli dört saniye durdu. Can hocam iki dakikaya yirmi lira demiştin.
Bir dakikasını kesiyoruz. Bir dakika olarak sayıyoruz falan.
Abi tebrik ediyorum. Şimdi ee, ya bir destek
Kaldırın.
Şöyle bir bacakları
olalım.
Aynen yaptırdınız.
sirkele.
Ümmühan bir stretching yap. Lütfen bir stretching yap.
Yapayım mı?
Şöyle kuadları da esnet.
Ümmühan'ın bu videoya bize destek verdiği için ilk önce teşekkür ediyoruz.
Ümmühan. Çek iyice.
Yani iki dakikayı bitiremedi. Hakan şimdi
Aynen hocam.
Evet.
Bence ama yani hak etti gibi.
hak etti getirdi.
O yüzden hani yirmi olmasa da bir hani bir tamamlayıcı bir şey bence olmalı.
Kahve parası, bir soğuk kahve parası olabilir mi?
Ya da iki dakika yapamadığı için bir soğuk su hocam.
Neymiş?
Walking lunge.
Hemen gösterelim egzersizimizi.
Bir dakikaya altı lira.
Bu.
E, dizlerine dikkat
Harika.
Bir dakika ya.
edin de ama lütfen dizlerine dikkat.
Devam et. Dört tane daha. Üç, iki, bir.
Bir.
Son. Süper, bir sakız parası
Harika.
Evet.
verir misin?
<laughs> Evet, Tuğba Hanım'a altı lira. Şöyle veriyorum. Birlikler. altı lira.
Bu kadar mıydı?
Evet.
Evet. <laughs> Dumbbell lateral raise.
Ne oldu?
Dumbbell lateral raise arkadaşlar.
Müthiş.
Emir Bey'e her üç tekrara bir lira.
İki tekrarda bir T L yapalım mı?
Ben ben beş lira bile alamadan giderim buradan.
Bence iki T L.
Okey, iki tekrara bir lira. Her iki tekrara bir lira.
İyi. Haydi bakalım.
yedi, sekiz,
yedi, sekiz, dokuz, on.
Biraz zor oldu ama, uygun olmadı ama Emir Bey bizden on lirayı kazandı.
Bir tanesini çek. Evet.
Kameraya doğru açıyorsun.
İki tane geldi ama yüksek ya.
Burpee.
Burpee. Evet arkadaşlar, burpee. Hemen gösteriyorum egzersizimizi. kırk tekrara yirmi lira, gene Can Hoca'nın çok cömert olduğu dakikalardayız arkadaşlar. Cepte para kalmadı.
İşte başla.
Başlayabilirsin.
Hareket buydu değil mi?
Evet, çekti. Çift bacak.
Çift bacak çek.
Bacak al.
Çift bacak çek abi orada.
Heh,
Süper.
Evet.
Çift oldu.
bu abi.
İki.
Süper.
Süper.
Vallahi süper.
Ozan tebrik ederim. Helal olsun.
Biraz ağır rakam söylediniz ama.
Baba.
Dört.
Aynen.
Ha?
Sabahtan beri yapıyoruz zaten.
Ozan kardeşimiz Tuzla'dan bisikletle buraya kadar gelmiş. Yanlış anlamayın arkadaşlar. Yaklaşık on beş kilometrelik bir yol. on beş yirmi kilometrelik bir yol yani.
Bisiklet sürdük zaten bacaklar bayağı yoruldu.
Gayet iyiydi performansı bu arada. Yani kırk tane burpee kolay değil. Ee, gerçekten birçoğu benim sporcu diye insanın yapamayacağı bir egzersiz.
Çok üst seviyedir. kırk, kırk tane burpee çok üst seviyedir arkadaşlar.
Bir de hocam yanlış saymadıysak otuz üç otuz dört tanesini push-up'lı yaptı.
Kesinlikle öyle.
Bu arada Ozan kardeşimiz kendisi buraya dahil olmak istedi. Kendisi yapmak istedi.
Videomuza destekte bulunmak istedim.
Ve kendisi...
Evet, yirmi lira. Helal hoş olsun. <laughs>
Maksat destek vermek yani.
Teşekkür ederiz Ozan.
Harikasın kardeşim. Harikasın.
Spor bahane.
Teşekkür ederim.
Eyvallah.
Eyvallah.
Can. Mükemmel iki çift yakaladık. Videomuza destek verecekler. Ayşıl Hanım ve Aykut Bey. İsimler bile mükemmel.
Ve bakalım. Arkadaşlar, dumbbell curl egzersizi çıktı.
Hocam iki dakikaya.
Tamam. Ben kabulüm.
Ne veriyorsun hocam iki dakikaya? Teklifin nedir? yirmi lira.
Evet.
iki dakika dumbbell curl'le yirmi lira veriyor Can hocamız. Teklifini verdi. Buyurun, hazır o zaman. Başlayabilirsin.
Harika.
Evet, kırk saniye oldu.
Vallahi tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum. Tebrik. Yanıyor mu baba?
Evet, gayet iyiydi. Süper.
Yanıyor mu? Yanıyor mu bisepsler?
Teşekkürler.
Bisepsler yanıyor mu?
Hayvan ya. Yaptı.
Rica ederim. Ne demek?
Kahveleriniz bizden. Sporla kalın arkadaşlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar.
Çok sağ olun.
Şimdi Cengiz abiye kartları sunacağız. Buyurun Cengiz abi.
Hadi bismillah. Omuzda itiş.
Hocam şunu gösterebilir misin?
Shoulder press. Shoulder press arkadaşlar.
Kollarımız doksan derece açık. Bu hizada. Karnımı içeriye doğru çektim. Kolları başımın üstünde birleştirdim. Bu. Bir, iki, üç. Bu. Her beş tekrarı iki T L. Evet, başımın üstünde birleştir.
Ha, tam yukarı. Hayır.
Kollar gergin abi burada. Cengiz abicim, çok teşekkür ediyoruz.
Eline emeğine sağlık abi.
Çok teşekkür ediyoruz abi.
Çok sağ olun.
Kahveler bizden olsun bugün.
<laughs>
Sporla kalın. İyi akşamlar diliyorum.
Hoşça kalın.
Amacımız önemliydi. Amacımız yerini buldu arkadaşlar. Önemli olan bizim burada kişileri spora teşvik edebilmemizdi. Parayla teşvik oldular ama <laughs> şaka bir yana hepsinin gönlü, gönlü zengin, sağ olsunlar. Bize bu videoda e, katkıda bulundular. Bizi sevindirdiler, yüzümüzü güldürdüler. Hepsini çok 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 seviyoruz. Sağ olsunlar. Hepsine teşekkür ediyoruz. Teşekkürü bir borç biliyoruz.
Ben Hakan Hoca, yanımda Okan Hoca ve Can Hoca. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın ve takipte kalın. Bomba gibi videolar gelecek.
Hoşça kalın.